İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da tarak acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda amıyor kolları. Ankara'nın bağlarda kolları.
Madenci arkadaşlarım, ellerinize birer Türk bayrağı alıyorsunuz. Türk İş! Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın Türk İş! Haydi bayraklar havaya! Sallayın bayrakları!
Hep beraber bayraklarımızı, sözlerimizi sallayalım hep beraber. Türk İş Başkanı'na, Türk İş
Sada Zonguldak'ı çekiyor.
Bugün Türk İşçileri
Yaşasın sınıf dayanışması!
1 Mayıs Birlik temsil eden Türkiye'nin en büyük konfederasyonu olan işçi hayretlerine hayır demek için buradayız. Madenler Bu ülkede emeğiyle geçinenler, alın teri akıtanlar, insanca bir yaşama Erdoğan Kaymakçı konuşacak. Ardından Genel Maden İş Sendikamızın değerli Genel Başkanı
sonlandıran emekçi dostlarımız, canlarımız için Türkiye'de
Aydınlık yüzlü yürekli insanlar, işçi emekçi dostlarımız, çiftçilerimiz, köylülerimiz, işsiz kardeşlerimiz, engellilerimiz, esnafımız.
Arkadaşlar. Ne diyor?
Türkiye Taşyolu Kurumu madencilik sektörünün okuludur. Bunu yaşayarak gördüm.
Geldiniz. Lütfen metalin işçileri alana girdi. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Zonguldak'a. Türk İşimizin Genel Başkanı, Türk İş Yönetim Kurulu ve bütün emekçileri.
Hakkını alanlar, hakkını alanlar, onları kandırıp zevke de alanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost çöktüm ise yok.
Sloganlarımıza hep beraber katılıyoruz.
Soyanlar, yakından çekme bana, sana senin gibi baktım ise yok.
Sloganlar.
Ben hoca değilim, kuvvetli tutup tutup zayıf ezmedim.
Halkımız için insanca bir yaşam ve çalışma hakkı için madenlerde özelleştirmelerin, soygunun, talanın, yolsuzlukların, iktidarın geçmişte istihdam için göç alan kent şimdi göç vermekte, gittikçe küçülmektedir.
TTK. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaşasın sınıf. Dedi ki bu sene 1 Mayıs'ı Zonguldak'ta kutlayacağız. Değerli arkadaşlarım, Başkanlar Kurulu'na, Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Öyle bir isabetli karar verdik ki bu alanı tıka basa dolduran kardeşlerim, bugün bir daha Zonguldak'ın Türk İş'e, Türk İş'in Zonguldak'a ihtiyacı olduğunu gördük. Bugün niye buradayız?
13 Mayıs'ta Soma'da, 28 Ekim'de Ermenek'te 330 tane kardeşimiz iş cinayetine kurban gitti. Bugün neye buradayız? Bu bölge 5000 maden şehidi verdi. Onun için buradayız. Bugün neye buradayız? Bu bölge madenle anılıyor. Bu bölge maden yoksa Zonguldak yok. Onun için buradayız. Değerli katılımcılar, buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Ankara'ya sesleniyorum. Bu ocaklarda 15.000 kişi çalışması gerekiyor. Maalesef şu anda 9.000 kişi çalışıyor. 5.000 işçiye bu ülkenin, bu vilayetin, Zonguldak'ın ihtiyacı var. Bugün neye buradayız? 2006'da, 2009'da işe girip 8 ay çalışan kardeşlerimiz var. Onların kadroya geçmesi için buradayız. Değerli arkadaşlarım, 7 Haziran'da seçim var. Bu ülkede 13 milyon sigortalı var. 6 milyona civarında işçi emeklisi var. 3 milyon civarında işsiz var. 4 milyon civarında kayıt dışı var. Biz bu ülkenin 50 milyonuyuz çoluğumuzdan çocuğumuzdan. 50 milyonun taleplerine ülkeyi idare edenler kulak vermeli. Can kulağıyla dinlemeli. Yoksa 7 Haziran'da işçinin, çiftçinin, memurun dediğini yerine getirmeyenleri alaşağı ederiz. Değerli katılımcılar, 83 senesinde Armutçuk'ta 103 tane şehidimiz var. 92'de Kozlu'da 263 tane şehidimiz var. Bu ülkede şu anda biz bu mitingi yaparken, bu anmayı yaparken her gün 3 tane işçi iş cinayetine kurban giriyor. Onları önlemek için, iş cinayetine kurban gitmemeleri için, onun için bu alandayız. Bu ülkede problem, sıkıntı hep dar gelirlerin üstüne mi olacak? İşçinin için olacak, çiftçinin için mi olacak? Bu ülkede bedeli emekçiler mi ödeyecek? Bedel ödemekten yorulduk, bedel ödemekten bıktık, acı vermekten bıktık. Kadın cinayetleri alabildiğine devam ediyor. En son örneği Özgecan kardeşimizin katledilişi. Devlet kendine yapılanla ilgili istediği tasarrufu kullansın. Ama kişiyle ilgili istediği tasarrufu kullanmasın. 5 yaşında çocuğa iğrenç şekilde muamele uygulayacaksın. Sonra öldüreceksin. Ondan sonra diyorlar ki Türk İş Başkanı idamı konuşur mu? Bal gibi konuşurum. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Saygıdeğer başkanım, Genel Maden İş'in
Hayata yön verir emeğimiz. IMF, IMF dinlemeyiz. Bağımsız Türkiye aşkına gel. Türk işi Türk, meydana meydana gel gel. Türk işi meydana.